Ummahat-ı ahlakın ana ümdelerinden dördüncüsü adalet. Hakkaniyet içinde olma. Size karşı hakkaniyetsiz muamelede bulunabilirler. Haksızlık edebilirler. Zulümde bulunabilirler. Kur'an-ı Kerim'in bir ayetine dayanarak Hazreti Pir-i Mugan, kaideyi, mukabele-i bilmisil kaideyi zalimane diyor. Fe in aqabtum feaqibu bimisli ma uqibtum bih. Size ikab ederlerse şayet, ayağınızı kestiler. Kolunuzu kopardılar. Kulağınızı kestiler. Burada civan mertlik, onlara bir şey yapmamak. Tutar hukuka teslim edebilirsiniz onları. Ama hukuka teslim edip de ben de onun ayağının kesilmesini istiyorum diyebilirsiniz. Hakkınızdır bu. Kulağının kesilmesini istiyorum. Buna İslam hukukunda kısas deniyor. Ve buna velekum fil kısası hayatun ya ulil elbab. Ey aklını kullanan insanlar, kısasta hayat vardır. Onu uygularsanız hayata zarar verilmesini önlemiş olursunuz. Kimse kimsenin eline, ayağına, gözüne, kulağına dokunamaz o zaman. Kısası uygularsanız. Diyor. Velekum fil kısası hayatun. Mucizevi bir ifade burada malum tahlili değişik şeylerde geçmiştir. Ama fe in aqabtum bimisli ma uqibtum bih ve la in sabertum lehuve hayrun lis-sabirin. Ama bu mevzuda mukabeleyi bilmisle girmez sabrederseniz bu sizin için daha hayırlıdır diyor. Meseleyi bir basamak daha yukarı veya birkaç basamak daha yukarı çıkarıyor. Seviye insanlarına o seviyeyi işaretliyor. Siz meseleyi ona bağlayın diyor. Size zulmedebilirler, haksızlık yapabilirler. Hakkınızı yiyebilirler. Sizi kafaya takabilirler. Amanın diyebilirler. Nasıl bir şeye bağlayıp sizi hangi nispetlerle ele alıyorlarsa öyle derler. Ve bütün kapıları size kapayabilirler. Kapamak isteyebilirler. Amanın bunları içeriye sokmayın diyebilirler. Büyüğünü de sokmayın, küçüğünü de sokmayın diyebilirler. Size düşen şey, mukabelede bulunursanız bundan dolayı Allah muhafaza etmez. Fakat peygamber yolundan ayrılmış olursunuz. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali yolundan ayrılmış olursunuz. Çağın fedakarlarının, fedailerinin, kahramanlarının yolundan ayrılmış olursunuz.
Onlara düşen şey, kötülüğe karşı iyilikle muamelede bulunma. Ve la testevil hasenetu ve leseyye. İdfa billeti hiye ahsen. Sen meseleyi güzeliyle sav esasen. Sana kötülük yaptılar, seyyiede bulundular. Sen bir iyilikte bulun bence. Ondaki o kötülük duygusunu kır bir yönüyle. Onun o kötülük duygusunu ayaklarının altına almasını sağla. Daha başkalarına kötülük yapmasın. İyiliğin güzelliğini görsün. İyilikte tebessüm eden o çehre karşısında o da abuz çehresinden vazgeçsin. O iyiliğin tebessüm eden çehresine karşı tebessümle mukabelede bulunsun. Tebessüm, mukabele biraz evvel de geçtiği gibi. Evet. İstikamet içinde, adalet içinde hareket etme, adilane davranma. Katiyen zulme girmeme, zulmedilsen bile zulme girmeme. Efendim, zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Bugün halka cevretmek kolay, yarın hakkın divanı var. Hatta Kıtmir der ki, bence size zulmedenleri hakkın divanında bile cezaya çarptırılmaları isteğinde, dileğinde bulunmayın. 50 sene aleyhinizde yazı yazmış bir mülhit olabilir, bir münkir olabilir. Başka tabirler de diyebiliriz, onlardan bazıları alınıyorlar demeyeceğim. Allah peygamber kabul etmeyen bir materyalist olabilir, bir naturalist olabilir. Ve çizginiz itibariyle sizi kendisinin karşısında görebilir. Ve bundan dolayı da en iyi şeylerinizi bile sorgulamaya kalkabilir. 40 sene, 50 sene. İmkan varsa bence onun için bile Allah seni cehennemle cezalandırsın demeyin. İlle de bir şey diyecekseniz Allah benim de senin de kalbini ıslah eylesin. Ey bulunduğu konumu kendi çıkarları hesabına değerlendiren, yazın ayrı bir yerde, kışını ayrı bir yerde geçiren, evlerle, apartmanlarla çalım çakan, yatlarla çalım çakan, gemilerle sevinen, ferahlanan insanlar, Allah sizi de ıslah eylesin, bizi de ıslah eylesin. Allah cehenneme götüren, sürükleyen şu cehennem koridorundan bizi de sizi de kurtarsın.
Cennet yoluna hidayet buyursun. Cennet koridoruna hidayet buyursun. Böyle güzelce dilekte, istekte bulunma varken kahriye okumanın alemi yok, telinde bulunmanın, beddua etmenin alemi yok. Geçendeki bir mülahazayla dilimin bir parçasında birine telin okuma eğer iktiza etseydi, ben konumunu, milletin kendine teveccühünü şahsi, ailevi ve evlatları hesabına değerlendiren insanları Allah yerin dibine batırsın derdim. Ama dilimde, mülahazalarımda, dimağımdaki nöronlarımda, korteksimde bu türlü şeylerin zerre kadar yeri olmadığından demeyeceğim. Dişimi sıkıp sabredeceğim. Sabır benim karşıma çıkacak, bana diyecek ki yine mi sabır? Seni çatlatıncaya kadar sabredeceğim. Sabra diyeceğim ki seni çatlatıncaya kadar sabredeceğim. Çatla. Vesselam. Es-sabru miftahul ferac. Sabır, kurtuluşa ermenin anahtarıdır. Sırlı anahtarı. Men sabara zafire. Dişini sıkıp değişik bela ve mesaibe katlanan, haksızlıklara katlanan, zulme katlanan, tehcire katlanan, nefyedilmeye katlanan, haklardan mahrum edilmeye katlanan, dişini sıkan katlanan insanlar bugün olmasa yarın zaferyab olacaklardır. İnsanlığın iftihar tablosunun Mekke'de olduğu gibi. O zaman da ikinci bir kahramanlık sergileyecek, diyeceklerdir ki İzhebu entumut tulaka. Gidin, hepiniz serbestsiniz. Hak iddiasında bulunmayacağız. La tesribe aleykumul yevm yagfirullahu lekum ve erhamur rahimin. Bugün kötülük yapan insanları kınama günü değildir. Bugün herkesi iyilik yanlarıyla alkışlama günüdür diyecek. O zaman da yapmamız gerekli olan şeyi yapacağız. Vesselam. Gördüğünüz gibi yol yokuş. İnişi çıkışı çok bunun. Yunus tabiriyle bu yol uzaktır, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var. Aşılmaz sarp yokuşlar var, uçurumlar var. Fakat ötesinde rıza ve rıdvan var, rüyet var, Resulullah'ın maiyeti var. Allah sizi, bizi, bütün müminleri, yanlış adım atanları o yola hidayet buyursun, o nimetlerle serfiraz kılsın. Vesselam.